Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Genelde Binance'da en çok sorulan şey kaldıraçlı işlemler, vadeli işlemler. Şimdi bununla alakalı ufak bir örnek yapalım. <clears throat> Vadeli işlemler kısmımız burası abi. Şu CV yazan yere tıkladığınızda burada vadeli oynayabileceğiniz tüm ürünleri görebilirsiniz. <clears throat> Şimdi ilk önce ekranınızın su hale gelmesi için, vadeli işlemli ekranın bu hale gelmesi için sudaki 3 çizgimize dokunduk. Tercihlere bastık. Pozisyon modu ayarı. İki taraflı seçiyoruz. Fiyat koruma etkinleştirildi. Burada herhangi bir şey yok. Şimdi geldik. Buradaki kaldıraç miktarı sizin alabileceğiniz kar oranını gösterir. <clears throat> Buranın fazla olması eğer bilmiyorsanız sizin için sıkıntıdır. Yani minimum şöyle söyleyeyim size, maksimum olarak eğer bilmiyorsanız %10'dur. Maksimum %10'dur. Bilmediğinizi varsayıyorsam. Şuradaki fonlama olayı <clears throat> vadeli işlemde ne kadar uzun kalırsanız bu kadar bir fon, eğer ki siz long girdiniz ve pozisyon shortsa shortçular sizden fonlama tutarını tahsil ederler. Bunu sistem otomatik olarak tahsil eder ve size mesajla bildiri yapar. Ama bu uzun bir süreden bahsediyorum. Uzun sürelerde genellikle olur. Ayrıca buradaki 3 noktaya bastığımızda burada hesap makinemiz var. Vadeli işlem kullanıyorken hesap makinesini kesinlikle kullanmanız lazım. Hedef fiyat, likidasyon fiyatı, <clears throat> örnek veriyorum. Yazalım hatta. Hatta bunu şöyle yapalım. Birazdan bir coin'de açarız. Bir coin'e gireriz. Onu size göstermek için. Öyle hesaplayarak da gireriz. Şimdi coin'e girmeden önce hangi coin'i seçeceksiniz? Benim size burada tavsiyem Golden Cross ya da Silver Cross. MA21 ile MA50'nin kesişme noktaları her zaman avantajdır. Mesela Bunu da nasıl bulduğunuzu şöyle göstereyim. ENA'ya girdiniz. Şeye, fonksiyonlara. Buraya ENA'yı yazdınız. Bizim seçtiğimiz bu. ENA Crypto Cross. Bunu tıkladık. Bir saatlikte bakıyorum grafiğe. Çünkü bir saatliğin Silver Cross'u gerçekten etkili. Örnek olarak verirsek. 1, 2, 3 şeklinde etkili. Burada bir etki olmamış. <sighs> Şimdi ENA'yı kapatalım. Size daha önceki videoda gösterdiğim gibi. Sizle beraber yapacağım zaten. Hemen bir tane Fibonacci çizelim abi. Destek dirençlerimizi az çok belirleyebilmemiz için, giyme noktasını belirleyebilmemiz için ortalama bir tane çizeceğim. Çok da detaylı olmayacak. Biliyorsunuz ben bunda bayağı beni uğraştıran arkadaş Fibonacci. Tamamdır. Hemen hemen. Normalde garanti istiyorsanız, garanti kazanmak istiyorsanız 15 0 15 743'ten giriş yapabilirsiniz. Yani bu bandın üzerinde girebilirsiniz. Ama <clears throat> ben bu sefer öyle bir şey yapmayacağım. Size göstermek için erken giriş yapacağım. Evet. Ne kadar vardı bizim saatlikteki kursumuza tahminen çevirdik. Bakıyoruz abi. Şurada aç biraz. Aynen. Yaklaşık olarak bunun biraz kafası kıvırması lazım. Bu biraz uzun sürebilir. Sabaha doğru büyük ihtimalle. Ya da saat 3'ten sonra 6-7 gibi bir cross gerçekleşebilir. Eğer gerçekleşmezse zaten burada bir dead cross olur. 15 dakikalığa bakalım. 15 dakikalıkta da gerçekleşirse genelde 15 dakikalıkta gerçekleşen genelde bir saatliği tetikliyor. Bu bizim için bir avantaj oluyor. Evet.
Tabii buna bakarken, vadeli girerken her şeye dikkate almak zorundasınız arkadaşlar. Her şey. Mesela bakın, bir saatlikte Golden Cross gerçekleşmiş. 15 dakikada Golden Cross gerçekleşmiş. BTC dominansında. Bir saatlikte Silver Cross gerçekleşmiş. Umarız fazla gitmez. Bunlar bizim düşüş sinyalimiz değil. Dominans artarsa. Neyse. Şimdi ben geldim abi. One'da dedim ki çapraz değil kesinlikle, su çaprazı kapatıyorum. Isola margin dedim. Onayla. Kaldıraç miktarını belirliyorum. 10. Limit emri. Orada gördüğümüz rakam bizim 15.743'tü. Ama ben hızlı olmak için buradan direkt açabilirim. Şu şekilde. Uzun pozisyon aç dedim. Evet, pozisyonumuz açıldı. Abi bu büyüklüğümüz. Bu gerçekleştiğimiz PNL değerimiz. Bu margin miktarımız. Ayrıca ben buradan ekleme yaparak likidasyon fiyatını düşürebiliyorum. Buradaki eklemeyle. Burası likidasyon fiyatımız 15.686. Bu özellikle bir önce çizdiğimiz Fibonacci'de 15.743 değerinin altında olmasını size öneriyorum. Çünkü desteğin altında olması kesinlikle şart. Yoksa diğer türlü sizi zor durumda bırakır. Gösterge fiyatımız ve giysimiz. Ben burada pozisyonu kapat dediğimde piyasada diye kapatırsam 0.01 USDT kazancım olur. Ama örnek vereyim, ben buna hedef belirliyorum. Absürt bir hedef belirleyeyim mi size? 1 dolar. 984.71 dolar. Bu şekilde mesela ben buradan emir verebilirim. Eminim direkt buraya düşer. Tabi bu hikaye. Böyle bir şey yok. Böyle bir miktar çıkartamayız. Uzun pozisyon al dediğiniz long'dur. Yani fiyatın artacağını temsil eder. Kısa pozisyon aç dediğiniz short'tur. Fiyatın düşeceğini temsil etmektedir. Burası açıksa pozisyonu açarsınız. Kapalıya geldiğinizde örneğin şu an bir tane One coin'i açtık. Harmony coin'i açtık. Mesela ben Harmony coin'i su fiyattan kapatmak istiyorum. Uzun pozisyonu kapat dediğimde benim emrim direkt böyle giyer. Kapatacağım mı? Kapatmasan iyi olur aslında. Ya da short pozisyon açtım. Düşen pozisyon. Ben buradan emri giriyorum. Kısa pozisyonu kapat dediğimde kapatılır. Az önce şey yaptık. Kazandık. Şimdi bir daha gireceğim. Pardon. Çok yüksek miktar girmek istemiyorum. Video çekeceğiz diye de paramızdan olmayalım. <clears throat> Bu değere gelsin.
Ayrıca bu o tarafa gelirken ben de o taraftan bir şey daha göstereceğim. Bir günlük. Bazı zaman coinler düşüyor. Bu konularda nereden sıçrayacağı konusunda uyarıyorsunuz, merak ediyorsunuz. Genelde coinlerimiz bizim MA50 değerinden sıçrama yaparlar. Tamam mı? Bu değerlerden sıçrama yaparlar. Buraya çarpan coin genelde sıçrar. Tabii ki mavide. Bir dakika size. MA21'de de sıçrama gösterir. MA50'de de sıçrama gösterir. Ama genelde coinler MA50'den sıçrar. MA50, 21 değerleri aslında bir nevi destek görevi görürler. Özellikle MA50. Bunu daha önce bir arkadaş daha sormuştu. O yüzden bu detayı vermek durumunda kaldım. Şimdi buraya girdik. Şunu bir grafiğimizi şöyle bir günlük görelim mi? Bunda ne hangi formasyon var diye. Evet, bunda bir kısmalı bir formasyonumuz var. Bir bayrak yapıyor sanki. Evet. Evet. Güzel. Ben burada gireceğim. 0.21 değerine pozisyon açacağım şimdi. Bizim pozisyon açılmadı mı ya? Açılmış. Şimdi pozisyon büyüklüğünü kazanacağımız şeyi söyleyeyim. Elimizde 1180 10x ile girdik. Kaçtan açtık? 17 17 245. Şimdi hesap makinesine giriyoruz abi. Pozisyonumuz uzun, long pozisyon açtık çünkü. Giriş fiyatımız 0.17 245. Çıkış fiyatımız 0.21 dedim. Elimizde kaç tane var dedik? 1180 tane var dedik. Hesaplara bastığımda ben burada 44 dolarlık bir kazanç sağlarım. Şimdi <clears throat> likidasyon fiyatı. Pozisyon açmadan önce burası kesinlikle önemli. Likidasyon fiyatınızı kesinlikle bilin. Çünkü likidasyon, yani likit olduğunuzda bütün paranızı kaybedersiniz abi.
Cüzdan bakiyesine de mesela 20 dedim. 20 dolarla giriş yapacağım mı? Cüzdan başlangıç marjınız yetersiz. 40 diyelim. Likidasyon fiyatımız 13. Aynen. 13.995. Maksimum açık kalabilecek süre. Onu da söyleyeyim mesela. 0.17 245. Maksimum açık kalabilme sürelerinin sebebi şu şekilde değil. Fon sürelerini belirlemek amaçlıdır. Fonlarınızdır. Yani fon süresinde şey yapılıyor. Fonlar sizin hesabınızdan kesiliyor ya. O süreyi bir nevi belirleyebilmek için yapılmıştır. Şimdi başka ne öğretebiliriz size buradan? Burada USDT boost transferi, bazı zaman boost işlem açmak için burada direkt spot'tan vadeliye, vadeliden spot'a para transferini sağlamak için hızlı işlem gerektiği çünkü marjinler, vadeli işlemler. Bakalım. Mesela ekleme yapalım ya. Kaçtan mesela 251'den biraz daha ekleyelim. Uzun pozisyon aç. Ekledik. Likidasyon fiyatımız 15.681'e düştü. Buradan eklersem, buradan da ekleyebiliyorum mesela. Ben de 6 dolar ya da 16 dolar eklediğimi varsayın. Bu şekilde düştü. 14.902'ye kadar düştü. Ben pozisyonu böyle açık bırakabilirim. Burada coin vadeli. Burada elinizde olan BNB miktarı artık ne varsa bununla bir şekilde burada da vadeli girebiliyorsunuz. Ayrıca vadeli de şu olayı anlatayım size. Normal spot piyasasındaki fiyatla, spottaki fiyatla vadelideki fiyat farklıdır. Bunu dikkate alın. Spot'taki fiyata göre işlem yapmayın. Spot'taki destek dirence göre işlem yapmayın. Gerekirse TradingView'den vadelilerin şey de var. Bazı vadelilerin grafikleri de var. Oradan da bakabilirsiniz. Ortalama olarak da bakabilirsiniz. Ben bunu söyleyeyim. Bu 0.22'ye çıkar ya. Ben buna stopu pozisyonu kapat diyelim. Fiyatı da 0.22 yapalım.
Bu burada kalsın. Spotumuz zaten 14.902. Vadeli böyle arkadaşlar. Bu şekilde. Vadeliler çok risklidir. Haddinden fazla risklidir. Bu riski göze almanız lazım. Risk analizini siz kendiniz yapmanız lazım. Eğer gerçekten grafik bilmiyorsanız vadeli asla ama asla tavsiye etmem. Gerçek manada asla tavsiye edilebilecek bir şey değil. Ayrıca vadeli biraz hırs gerektiriyor. Hani hırslanabiliyorsunuz vadeli. Hırslandığınızdan dolayı kayıp edebiliyorsunuz. Yani bu vadeli de solarların kesinlikle kullanılmasını öneriyorum. Stop limit örnek veriyoruz hemen. Biz buna ne çizmiştik? İşte 15.743 geliyorsun buraya. Stop limit 10 15.740 yazıyorsun. Buna da 15.730 yazıyorsun. Fiyatı çekiyorsun. Uzun pozisyonu kapat diyorsunuz. Bu emeğin olması lazım. Siz bu emeği vermezseniz buradaki bütün paranız yok olur. Bunlar ciddi işlemler. Bu şekilde insanlar evini, barkını, arabasını, yani hayatlarını kaybedebiliyorlar. Evet, çok güzel para kazanılıyor. Gerçek manada çok güzel para kazanılıyor ama görüyorsunuz terste kalma olayınız çok kolay yani bununla. Şunu kapatıyorum ben. 1 dolar bir zararımız var. Çünkü ben bunu ancak işlemi 3 saat sonra açarım. Ya da en dibe koyarım. Şimdiden işte limiti giyeyim. Ona göre işlemi koyabilirim. Takip eden zararı durdur olayımız var burada. Spot piyasa var. Spot piyasa hızlı bir şekilde işte piyasada direkt su rakamı gördün mü işte 0.17 150 rakamını gördün mü direkt kapat şeklindedir. Mümkün olduğu kadarıyla vadeli oynamayın. Yani spottan oynamaya bakın. Başka burada size ne anlatabilirim? Şöyle bir düşünüyorum da. Ayrıca RSI'ye bakabilirsiniz oynamadan. RSI'nin dipte olmasına özen gösterebilirsiniz. RSI buradan kafaya kaldıysa ona göre hareket edebilirsiniz. Bu arada bu da çok güzel düşmüş ha. Ben size söyleyeyim, bu bir iki saatte de atar kendini, bana öyle geliyor. Hoş bir grafiği var.
Ayrıca şunu da öncelikle söyleyeyim size. Coin seçerken lütfen düşeni kıran coinleri seçin. Abi kripto para buradan alınmaz. Bu seviyeden kripto para alınmaz. Tamam. Düşeni kıracak ya. Garanticiyseniz bunu yapmak zorundasınız. Başka türlü kaybedersiniz. Bu anlattıklarım size bir yatırım tavsiyesi değil. Bu anlattıklarım size bilgi amaçlı verilmiş şeyler. Hepinize bol kazançlar, keyifli akşamlar.